Arkadaşlar yeni videodan herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Lesley var. Yani karşıya Roger çekildiği gibi Lesley almak istedim nişancı bana kalınca. Çünkü geçen günlerdeki videolarda denk gelmişsinizdir. Veya normal oyun içinde de denk geliyorsunuzdur zaten. Şu anda Roger'a öyle saçma bir build çıkarmışlar ki yani net olarak özetleyeyim mi size oyunu? Oyunculuğu düşürüp kolsuzluğu yükseltmişler. Yani durum her zaman böyleydi zaten metalar arasında. Yani Roger, bildiğimiz Roger, güçlü bir Roger. Ne kassan vuran bir Roger. Ya bunu yetinememişler bununla. İlle de demişler biz bunu kolsuz yapalım. İşte kemer kasalım, ikinci balta kasalım, bayağı bir tanki olsun, hibrit savunması olsun. Ölmesin, yok etsin. İşte rahat rahat lig yükselelim gibi gibi. Doğal olarak ne oluyor kardeşim? Hero bayağı bir bozuk oluyor. Zaten bozuktu. Durduramıyorsunuz. Gidin deneyin isterseniz. Uzayan oyunda bu şekilde yeni build'i kasmış bir Roger'ı 3-4 kişi bir araya gelseniz bile zor kesiyorsunuz arkadaşlar. Bu benim sevmediğim bir konu oldu. Onu kesmemiz şart. Göremiyorum. Göremedim. Faşa tuttu beni. Faşa tutmasa gene kesemezdi de 1K vurmuş adam. Kes kanka onu, çok güzel. Şunu da önerelim şimdi. Her neyse arkadaşlar, bozuk hero olduğu için ben de gittim Lesley çektim. Çünkü normal bir nişancı hasarıyla kesemiyoruz. Ben de gerçek hasar tercih ettim. Ki bununla 2-3 vuruşta kesebileceğimi düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Ya her sezon böyle bir tane hero'yu tanklaştırıp yarma gül gibi oyunun içinden geçiyorlar. Geçen sezonlarda Fredrin öyleydi. İşte Hylos tank çıktı bir ara. Akai tank çıktı falan filan. Hiç hoş değil. Bizim çip daha 4 olmadı. Cümle alemi getiremiyor buraya. Bir getirebilse var ya. Çok güzel dürttüm de 4 olsam keserim. Acil 4 olmam lazım. Julian'a baktım da Julian yok şu an buralarda. Okey. Yine telefonu birazcık soğutuyorum arkadaşlar. Uğultu sesi gelebilir. Bilginiz olsun.
Lane'i dondurdu. Bu hiç hoş olmadı benim için. Hem de hiç hoş olmadı. Ulti basmam lazım. Çok güzel. Gerçek hasarım çok işe yarıyor biliyor musunuz? Öyle bir ani hasar vuruyorum ki karşı konulamaz bir hasar olduğu için. Rakip takım ya bana ölüyor ya takımdan birini ölüyor rahatça. Ultim bir daha geldi. Bunu bir daha yoklayacağım ben. Alucard gördü avını ama alabilir mi? Kanka bayağı vurdum. Tamam, çok güzel. Süper. Range'im yetmedi be. Güzel, affetmem. Benim Lesley'im birazcık serttir. Helalsin kardeşim. Vur buna, vur buna. En son bir gerçek hasar patlatacağım. Cuk. Çok güzel. Suikastçı emblem girdiğim için birazcık yavaş vuruyoruz. Düz vuruşlarımız çok yavaş. Atlantis kargısıyla bunu birazcık engellemiş olacağız. Hem de rakibin birazcık yenilenme etkilerini bozacağız. Ya çok da gerek yok bu maça ama almasam mı acaba? Almayayım ya, vazgeçtim. Az da olsa bir hareket hızı, saldırı hızı bir şeyler lazım Lesley'e. Çok güzel. Adam var ya, Roger aldığına pişman oldu ya. Kevgire çevirdik herifi. 0-5 oynuyor. Zaten tek başıma deli gibi hasar çıkarıyorum adama. Her türlü eziyorum. Agresif oynadığım için. Takım da sürekli buraya oynuyor. Çok güzel bir şey. Bayağı öne geçtim. Güzel oluyor yani.
Çok kötü oynadım ya. Adamla aynı anda skill'e bastık, o yüzden kesemedim. Benedetta'ya karşı zaten çok bir şey yapamıyoruz Lesley'le. İyi oynayan bir oyuncu o dodge skill'ini denk getiriyor. CC yemiyor. Aksine CC attığı için kesebiliyor rahatça bizi. Şu midi vermesek iyi olur. Acaba üstü pusmuş olabilirler mi? Evet, oradalar. Hiç uğraşmayayım. Farmımı alacağım. Bir an önce önemli eşyalarım bitsin ki doğa rüzgarı alayım birazdan. Ver bakalım şöyle şunu bir. Nice. Güzel. 6K farmımız var. Şu şeyi de alayım, yengeci de alayım. Ya aralıksız üstüme geliyor. Kaçmayayım da ne yapayım yani. Nasıl ölmedin lan sen? Zilong büyüktür Benedetta diyorsun ha. Aslansın.
Vurdum kuleye, bitti. Çok güzel. O zaman biz de ne diyoruz? Lesley büyüktür, Roger mı diyoruz? Biraz öyle. Altın koridorunda şansı yok. Gerçek hasar her zaman üstün hasardır arkadaşlar. Bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Tek bir çözüm var. O da can barınızı çoğaltmak arkadaşlar. Yani can veren eşyaları olabildiğince almanız gerekiyor. Ne kadar fazla canınız varsa gerçek hasar hero'suna karşı o kadar fazla ayakta kalırsınız. Ve doğa rüzgarı da aynı şekilde işe yaramıyor arkadaşlar gerçek hasara karşı. Şunu da geçelim, bilmeyenler vardır. Gerçek hasar nedir? Beyaz hasar arkadaşlar. En kaba tabiriyle böyle anlatayım. Beyaz hasar. Kırmızı olan fiziksel hasar, mor olan büyü hasarı, beyaz olan da gerçek hasar. Bunu ayırt ediniz lütfen. Çünkü bu tarz hero'ların karşısına gidip de doğa rüzgarı çekenler görüyoruz. Komik yani. Yapmayınız. Ben bunu bir maçta ekleyeyim. Bir sonraki maçta görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan selamlar. İkinci maç Aurora oynuyorum. Mid kaldı. Ben de sevdiğim hero'lardan birini alayım dedim. Rakip takımla bir takasa girdik. Onlar Roger Hylos aldı. Biz de Fanny aldık. Yani garip bir ban atıldı. Artık Argus falan banlıyorlar. Böyle değişik bir banlar oluşmaya başladı. Yani bir takım belli başlı hero'lar illaki kalıyor artık her maç. Ama gönül ister ki Hayabusa kalsın. Banlanmasın. Her maç banlanıyor zalimin oğlu. Artık nasıl bir insanlara korku verdiyse. Ya banlanmadığı maç yok yani şu an Hayabusa'nın. Banlamayan da genelde pek oyundan anlamayan insanlar oluyor. O da binde bir yani. Global 1'in MMR'ına baktım Hayabusa'da. 5700 mü 5800 mü bir şeydi kalmış adam, kasamıyor. Kalmıyor ki, nasıl kas? Aurora güzel bir şampiyon. Sevdiğim bir şampiyon. Blue Bas diyor. Ve soru işareti koymuş kardeşimiz. Güzel güzel Türkçe derslerini dinlemişsin. Türk dili ve edebiyatını da güzel dinlemişsin kardeşim. Blue Bus soru işareti. Oyna bakalım o at adama. Oyna oyna oyna. Oyna oyna oyna. Oh yarasın paşama. Ya da şunu alayım da.
Kanka bunlar Akdeniz almamış. Şunu bir alıvereyim ya. Çevire çevire keselim şunu, dur. Hayda. İşte bir Akdeniz'in fazla alıcısı oluyor maalesef. Ama ben aldım. Hoş geldin. Çarp attı galiba. Smite. Turtle'ı görüşlemeye çalışıyor bu kardeşimiz. Biz girmeyeceğiz galiba. Aşağı gitmiş bizimkiler. Şöyle bir yanaşalım şuralara. Cecilion Brother'ı geçerse bir combo atarız kafasına. Ona da aslında oynayabilirim de. Güm! <laughs> Abi çok güzel patlıyor ya. Çok güzel, onlar da Moskov'u kesti. Sen beni mi keseceksin şunu? Aferin. Hemen bir dümenden base atalım. Galiba Moskova'nın son görüntülerini izliyorsunuz. Evet. Şu sandalyemi birazcık aşağı alayım. Oh. Böyle eğiliyorum ya, belim ağrıyor. Beleş kes anca mı? Lan adam sana gank atıyor. Değişik adam. Okey. <laughs> Aferin lan. Çok iyi dedin. Tamam, ölmem. Ta şurada bir atalım da. Çocuğu kurtarmayı deneyecektim. Öldü, yetişemedim.
Hemen bir base çatlatalım. Şuna ihtiyacımız var. Hatta adalet alsam da olabilir. Adalet alayım ya. Ver bakalım. Adalet şart çünkü iki tank almışlar. Roger da birazcık tanklaşacak birazdan. Aferin adamım Miko. Göp! Yetişseydi ölebilirdi. Aha! Gel kardeşim gel şuraya da kuleyi açalım. Alo. Alo. Gel he. Gelirse Kufra gelecek, onu da tutarız herhalde. Öldü o. Tara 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 tara. Oh yarasın. Aç kuleyi de. Tamam açılmadı. Açarsın herhalde de ADC yok. Kufra yok herhalde. Kimse gelmez.
Savaş büyüsü beklemedi.
Beyler at adam geliyor. Bir geri mi çıksak acaba? Üf patlattım orayı da. Ya. Ölmeden şunu atayım bari oraya. Tamuz abi affet. Affetmeyeceğim lan seni. Seni affetmeyeceğim çocuk. Adam üstten kaç 4 nala koşarak geliyor, sen gelmiyorsun. Çok ayıp. Farmımız iyi. Farmda bir şey yok. Gayet iyi durumdayız.
Yo yo yo, şimdi şimdi şimdi. Güzel. Şimdi çok bilmiş bir iki arkadaşımız yazacak. İşte şurada ulti bassaydın onu keserdin. Niye basmadın, beklet. Ben de diyeceğim ki kardeşim bassaydım kaçacaktı. Ultiyi dodge'layacaktı. Sonra diyecek ki dodge'layamaz, hayır skill yok. Ben de anlıyorum diyeceğim ondan sonra. Hep öyle oluyor. Roger gibi hareketli bir şampiyona doğrudan skill tutturmak zordur. Ölmeden bana bak vurdu da gitti. Güzel. Base'imi atabilirim artık. 3-1-12 oynuyorum lan. Hem takımın tankı gibiyim hem de büyücüsü gibiyim. CC'ler atıyorum, hasar vuruyorum. Aynı zamanda takımı kollamaya çalışıyorum. Bu da Aurora'nın güzel yanı. İlginç bir ulti. Peki. Bak görüyor musun Roger'ı? Ölmüyor artık. Kemeri çıktıktan sonra bir hero'yu durduramıyorsun. Bozuk çünkü. Yasaka mısınız demiş kardeşimiz. Yasaka değiliz kardeşim. Şaka da değiliz. Hasarımız yetmiyor Roger'a. Daralan fight'ın da güçlü değiliz. Adamlarda Cecilion var, Khufra var, Moskov var, Roger var. Bizim Gatot skill tutturmaz çok zor bu piklere. Tuttursa da kesemiyoruz zaten. Sonuç ortada. Bravo bravo. Lord geliyor yani.
Ya kanka amacınız ne ben anlamadım ya. Çık geri. Ayaz yok muymuş bunun? Ayaz'la parlayan asay adam arda arda çıkmış ya. Oğlum nasıl bir mantık bu? Mecbur tutacağım burayı.
Hang in there.
Ya adam hala beleşkile takmış. Bir koyacağım şimdi kafasına aparkat delirecek ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Artık kelime de bulamıyorum. O kadar çok hakaret hak ediyor ki hangisini seçsem diye şaşırıyorum. Ya beleşkil diye bir şey mi var oğlum? Adamın düştüğüne bak. Beleş ne demek ya? Sana gank gelmiş kesmiş adamı. Sen nasıl bir zihniyet yapısına sahipsin? Beleş kill alıyormuşmuş. Lan adam suikastçı oynuyor. Kill alacak tabii. Bunun beleşle onunla bunun ne alakası var? Tut ki aldı. Rakibi kesiyor, seni mi kesiyor? Ana. İnsanlar bir garip. Hayat daha bir garip. Bak.
Şu arkaya dönerlerse olur mu acaba, bir şeyler diyeceğim de. Gel hemen eritelim. 10 saniye ultisi sürüyor Kerry'nin. Eritmesi lazım.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Bayağı bir kanser maç. Takım kendini yemese çok fena combo olduk var ya. Üf. Feni'yi basıyorlar beyler. Tanklar doğacak. Bir tane inhibitör açmamız lazım.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Geri çekil.
Kerry'e doğru gideyim, acaba ona birileri gelir mi? Ya da Lord'a hiç kendimi göstermeyeyim Lord'da.
Savaş büyüsü hazır.
Şurada bekleyeyim mesela. Şuradan gelirlerse birilerini sola killemeye çalışacağım. Şuraya da çok yaklaşmak istemiyorum. Kufra atlar.
Savaş büyüsü hazır.
Patlattım hepsini, hadi. Çok sağlam hasar vurdum oraya. Hadi onu da kesin.
2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Harika oyun.
Saldırın kanka Kericim. Git midden git midden. Adamın fiskesi yok. Beni keser diye düşünüyorum. İki ip bir ulti zaten ölecek. Hadi ölsün o. Güzel. Kazandırdım arkadaşlar. <laughs> Böyle övüne övüne kazandırdım diyorum ya, çok hoşuma gidiyor ya. Ama son fight'ta yani orada öyle bir hasar çıkardım ki, adamlar öyle bir stunladım ki 3 kişi falan stunlandı ultime. Artı %65 can azalttım orada. Adamlar da stun'dan çıkamayınca zaten çok rahat bir şekilde öldüler. Gayet iyi oldu. Hasarımız %25. Takım çok kavga etti. Ama hani bir söz var. Köpekler de kavga eder ama kurdu görünce birleşir diye. Bir şekilde öyle böyle kavgalı mavgalı oynadık, kazandık. Güzeldi arkadaşlar. Umarım zevk almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.